Herkese merhabalar arkadaşlar. Evde olduğumuz bu günlerde malum ekmeğimizi kendimiz evde yapıyoruz ve size kolayca yapabileceğiniz bir tariften bahsetmek istiyorum. Gerçekten herkesin zorlanmadan yapabileceği bir tarif bu. İlk olarak 400 mililitre suya ihtiyacım var. 1 yemek kaşığı şeker kullanacağım ve 1 paket maya kullanıyorum. Eğer mayanız büyük pakette satın aldıysanız, büyük paket varsa elinizde 2 yemek kaşığı maya yeterli olacaktır. Önce suyun içerisine şekeri ekliyorum ve üzerine 1 paket kuru maya veya 2 yemek kaşığı kuru mayayı ekliyorum. Güzelce kuru mayam eriyene kadar karıştırıyorum. Hiçbir pürtü kalmaması gerekiyor. O bütün taneleri suyun içerisine işlemiş olması gerekiyor. Ve kenara alıyorum kuru mayamı. Daha sonra geniş bir kaseye yarım kilo unu eleyerek ekliyorum. Yarım kilo un yaklaşık 4 su bardağına denk geliyor. Bilginiz olsun. Ve unu her zamanki gibi, her tarifimde olduğu gibi yine eleyerek ekliyorum. Hele ekmek tariflerinde unu eleyerek eklemek çok daha iyi olacaktır. Ve üzerine 2 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Onu da karıştırıyorum. Bunun içerisine güzelce yediriyorum. Daha sonra unun ortasına, kasenin ortasına bir çukur açıyorum. O çukurumun içerisine de hazırladığım maya karışımını döküyorum. Güzelce karıştırıyorum. Maya ile unu iyice birbirine yediriyorum. Cıvık bir hamur olacak. O yüzden cıvık olması sizi korkutmasın. İsterseniz tezgahta da yoğurabilirsiniz. Tezgaha alın, hafif bir un serpin. Daha sonra hamurunuzu tezgaha dökün. Ama iyice bir toplandıktan sonra elinizin içiyle, avucunuzun içiyle güzelce yoğurun. Daha kolay olacaktır. Gördüğünüz gibi ele yapışan cıvık bir hamur. Bu dediğim gibi sizi korkutmasın. Daha iyi mayalanmayı da sağlıyor hem böyle olması. Şimdi mayalanması için üzerine streç film kapatıyorum. Siz isterseniz streç filmden sonra üzerine bir bez, battaniye, sofra bezi tarzı şeyler de kapatabilirsiniz. Yani maya sıcak ortamda aktive olur bildiğiniz gibi. Şimdi mayalandı hamurum. Gördüğünüz gibi hacmi yükseldi. Hala ele yapışan bir hamur. Bu da sizi korkutmasın. Yine üzerine ele yapıştığı için hafif bir un serpiyorum. Ve hamurumun havasını alıyorum yoğurarak.
İyice hamurumu içe doğru katlaya katlaya havasını alıyorum. Gördüğünüz gibi çok yumuşak bir hamur zaten. Güzelce havasını aldıktan sonra yuvarlak bir şekil veriyorum hamuruma. İsterseniz siz bu şekilde de pişirebilirsiniz. Üstüne 4 tane çizik atarsınız. Bu şekilde de pişirebilirsiniz. Ama ben fırınıma güvenmediğim için açıkçası 8 eşit parçaya böleceğim. Küçük minik somun ekmekleri yapacağım. İlk olarak 4'e bölüyorum. Daha sonra 8 eşit parça olacak şekilde yine kesiyorum. Böyle bir spatula kullanırsanız işinizi kolaylaştırmış olursunuz. Gerçekten bütün mayalı tariflerde işinizi kolaylaştırıyor. Hamur o kadar cıvık ve mayalı bir hamur ki gördüğünüz gibi kestiğim halde hemen yayılıyor. Bütün bezeleri bu şekilde kenara alıyorum ve şekillendirmeye başlıyorum. Ben kenarlarını sivriltip ortasını bombeli şekilde yapıyorum. Zaten pişince de yayılacak. Elimle düzeltiyorum. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyorum. Bütün bezeleri şekillendirdikten sonra üzerine nemli bir bez örtüp 15 dakika daha mayalandırıyorum. 15 dakika sonunda keskin bir bıçak yardımıyla üzerine çizikler atıyorum. Üzeri nar gibi olsun isterseniz de 1 tatlı kaşığı yoğurt ve 1 çorba kaşığı suyu karıştırıp üzerlerine sürüyorum. Bu nar gibi olmasını sağlıyor. Böyle kıpkırmızı ekmekler olmasını sağlıyor. Aslında yumurta görevi görüyor. Poğaçalara nasıl yumurta koyuyoruz? Ekmeklerin üzerine de yoğurt sürdüğümüzde o kızarmış etkiyi alabiliyoruz. Önceden ısıttığım 230 derecelik fırında 7 dakika 8 dakika pişiriyorum ve 7-8 dakika sonunda fırınımın ayarını 180-200 dereceye düşürüyorum ve üzeri kızarana kadar pişirmeye devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, ekmeklerim fırından çıktı. Üzerine sıcakken soğuk su serpiyorum ve üzerine tekrardan nemli bir bez kapatıp 10 dakika kadar bekletiyorum. Bu işlemi kurumasın diye yapıyoruz. Hem su serpmesini hem de nemli bir bez kapatma olayını da üzeri kurumasın daha fazla diye yapıyoruz. Gerçekten hiç ekmek yapmamış kişiler bile çok rahatlıkla yapabilir. Çok kolay ve lezzetli bir tarif oluyor. Ben de ilk defa ekmek yapıyorum. Daha önce hiç ekmek yapmamıştım ve ilk yapmama göre gerçekten güzel sonuçlar elde ettim. Size içini de göstermek istiyorum. Dışı kıtır, içi yumuşacık bir ekmek oluyor. Fırında, marketteki ekmeklerin tadı var aynı. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi o ekmeklerdeki, satın aldığımız ekmeklerdeki o hava kabarcığı bu ekmekte de mevcut. O mayalama işlemini uzun tuttuğumuz için aslında. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim ve tarifimi, videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere.